Merhaba, ben Tuba ve bu benim ameliyattan önceki halim.
Umarım bu girdiğim son ameliyat olur çünkü artık benimle dayanacak ne?
Ben Tuba ve bu benim ameliyattan önceki halim. Slaylıyorum galiba. Sena'nın da ameliyattan önceki hali daha perişan.
Ameliyata ben girecektim gözüküyor.
<laughs> Ee, öyle. Bakalım şu an e, bir sürü onam imzaladım. Ne yapacağız bilmiyorum. Taşınmayı bekliyoruz. Yatağımızdayız. Bekliyoruz öyle.
Doktorlarım osteomiyelite bir çare yok dediğinde dünyam o zaman da başıma yıkılmıştı ama bu haberi aldığımda odada duyduğum tek ses kendi sesim olduğunda daha çok acıttı her şey. Daha bir yalnızdım ve daha bir gerçekti her şey.
Umarım bu girdiğim son ameliyat olur çünkü artık benimle dayanacak ne? Ne hayal kuracak, ne umut edecek, ne de dayanacak gücüm var. Hiçbir şeyim yok artık elimde. Artık çok yoruldum. Artık sağlığımla sınanmak istemiyorum. Şu halime bak. Şu bin defa.
Öyle. Onamı imzaladım. Debritman onamı imzaladım ama ayağıma greft de yapılabilir. Ne yapılacağını bilmiyorum. Sadece bekliyorum. Ameliyatım var ve bu kaçıncı ameliyatım bilmiyorum bile. Sorun ne biliyor musun? Sorun o kadar uzun süredir hastayım ki. Hasta olmadığım bir hayatta nasıl doğru yaşanır, ne yapılır bilmiyorum.
Ben mi bulanık görüyorum, net mi değil?